Değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz, Turuplu Mahallesi'ndeyiz. Karşısı deniz. Öbür tarafımız köy. Köye 500 metre, 600 metre mesafede resmi kadastro yoluna cephe 762 metrekare köşe parsel. Yan tarafı da yol, burası da yol. Aracımızın olduğu yol da, yerde yol. Onun alt tarafı da yol. 762 metre köşe parsel bir yerin tanıtımına geldik. 250 rakım var burada. Süper bir deniz manzarası var. Yerimiz ekili, 762 metrekare. Denize 5-6 kilometre mesafede, Gönen'e 20 kilometre mesafede, Balıkesir Gönen Turuplu Mahallesi'nde 111 ada 57 parsel. 111 ada 57 parsel, 762 metrekare köşe parsel yerimiz burası arkadaşlar.
Çok güzel gözüküyor burada.
Şimdi yerimizin, aracımızın olduğu yerin hemen yan tarafı da diğer yol.
Şöyle gösterelim ama sınır.
Tamam, orayı şimdi burası yerimiz. Öbür orada bir parsel daha var ama o ayrı. Diğer yolda burası. Bu yoldan da diğer tarlalara gidiyor. Bu yolda resmi yol. Buralar bağlık mevki geçiyor. Tapuda bağ geçiyor niteliğinde. <clears throat> 250 rakım var. Güzel bir toprak yapısı var. Burada incir, üzüm, meyve var diğer bağlıklarda. Buralar artık bağ niteliğini kaybetmiş. Yavaş yavaş buğday, arpa, yulaf ekiyorlar. Ama normalde buralar bağlık geçiyor mevki. Bakın arkadaşlar denize, şurası deniz çok güzel ama süper bir deniz manzarası var. Deniz havası var, esintisi var. <clears throat> Buraya bir konteyner koyabilirsiniz. Tin house koyabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Yani elektriği güneş paneliyle çözersiniz. Suyu bir tonluk, 2 tonluk tanker koyarsınız. Yani olmayacak bir şey değil. Artık hafta sonları gelirsiniz. Kafanız estiği zaman gelirsiniz. Böyle bir yeriniz olması lazım. İnsanların sıkıntılı dönemde kendilerine atacakları bir yerinin olması lazım.
Yani ulaşım sorunu yok. Buraların ulaşım sorunu çok. İstanbul'dan da gelseniz, Çanakkale tarafından da gelseniz hemen Denizkent'ten, Çifte Çeşmeler'den <clears throat> giriyorsunuz buraya arkadaşlar. Diğer yolda burası arkadaşlar. Yani yerimiz burası. 762 metrekare resmi kadastro yoluna cephe köşe parsel. Dediğim gibi buraya bir konteyner koyun, tin house koyun, ağaç ev yapın. Her şey elektrik değil, her şey su değil. Elektriği güneş paneliyle çözersiniz, suyu artezyen yaparsınız veya şey yaparsınız. Bir tonluk, iki tonluk tanker koyarsınız. Benim de bahçem var, benim de bağ evim var. Bir tonluk tankerim var. Yani benim şansım oradan dere geçiyor. Dereden su basıyorum yukarıya tankerle, su motoruyla. Ama en kötü şekilde buradan da traktörler ama yardımıyla suyu doldurabilirsiniz. Hafta sonları gelirsiniz, yazın gelirsiniz. Yazın geldiğiniz zaman burada bir eviniz olur. Yani bir konteyneriniz, bir şeyiniz olur. Denize gidersiniz çocuğunuzla, çoluğunuzla. Yaz kış buraya ulaşabileceğiniz bir yer. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin, 0536 930 32 82 Türkay Yetkin. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. <clears throat> Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak? Bizi izlemeyi, bizi takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Evet. Çekimi bitiriyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.